Bunları niye paylaşıyorum biliyor musunuz? Bunlar yirmi dokuz yıl boyunca senaryo üstüne senaryo çeviriyor, biliyor, halimize rıza gösteriyorduk. Ağzımızı açmıyorduk, bedelini ödüyorduk. Nasıl olsa bunlar tövbe ederler. Bu ülkeye hainliklerini bırakırlar. Tövbe ederler, bütünleşirler. Bakın şu dünyada şehadeti kabul olmuş tek millet Türk millet, devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda şehadeti kabul olmuş tek millet Türk milleti. Ama Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Rahmetini azameti olarak gönderecek. Düşünün, burada ben Türk'üm ama Türk'üm derken Türklüğün içinde hepsi var. Türk milleti kimler olarak biliniyor? Kürt, Türk, Çerkez, Laz, bütünleşmiş bir toplum ve cemiyet olarak biliniyor ve bugün öz değerlerimize saldırıyor. Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Bakın bunlar dekorasyon firması. Avrupa'da Avrupa hayran kalıyordu Alanya'da iki bin on sekizde şehitlerin anısına kurulan firmaya. Türk milleti bayrağına, şehitlerine, vatanına ne kadar sadık diye hayran hayran kalan Avrupa'ya karşı bizim bu ülkedeki yamyamlar orayı darmadağın ettiler. iki bin on sekizde kuruldu. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Bizim bütün zararımız bir saatte karşılanır ve senaryo üstüne senaryo çeviriyor. Tam beş senedir nefes dahi aldırmıyorlar. Şucular bucular bunlara saldırıyorlar. Yok etmeye çalışıyorlar. Alanya'yı darmadağın ettiler. Şimdi burayı da çöplük evi olarak gören, gösterecekler. Ve anlaşmalı olarak gelecekler. Bu senaryoları paylaşınca hemen geri çekiliyorlar. Biri soruyor. Yok o kardeşim öyle bir şey yok. Zaten imanı zayıf olan insanlar hükmü uygularlar. Yalancılar, dolandırıcılar güzellik maskesine bürünürler. Hainler. Salihler, veliler, sıddıklar ise hükme çok sadıktırlar. Canlarını verirler, can vermezler. Bunlar yalancı ve dolandırıcılar. Ben bunu paylaşıyorum. Ama hemen senaryo diye. Başka bir senaryo. Tavuk kullanmak, tavuk bile bu kadar senaryo kullanmadı. yirmi dokuz yıl boyunca her gün yirmi senaryo çevriliyor. Biri söyledi abi dikkat et senin orayı çöplük evi olarak. Ya bunun neyi, neresi çöplük? Bu benim takım takvatım. Yerim küçük, yukarı atölye küçücük bir yere sıkıştırdılar. Paramı vermiyorlar. Alışverişimi yaptırmıyorlar. Bunlara saldırıyorlar. E Cenab-ı Allah bu ülkeyi darmadağın etmesin de ne yapsın? Şehitlerin hürmetine Cenab-ı Allah buğdaya başağı veriyor. Bakın şehitlerin hürmetine. Ve bu edepsizlik bu ülkede yapılıyor. Cenab-ı şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hak ettiğinizi bulmayasınız diye inançlı, vatansever kişiler araştırsın, hak ve hakikati bulsun, bu zulmü durdursun. Biz de şehitlerimizin anısına bir yer yapalım. Çünkü o vatan evlatlarını bilerek katlettiler bu ülkede.
Ahir zamanda beklenen İslam'ın güneşini engelleyebilmek için. İçinizde hiç mi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu gibi, Eşref Paşa gibi, sekizinci Kolordu komutanımızı bile bu yüzden şehit ettiler. Bu olaylarla ilgili sırrı öğrendi. Meclis şeyden, Ankara Genelkurmay Başkanlığı'ndan, istihbarattan bir bilgi gitti. Elazığ'dan Bitlis'e son görevine gitti. Yani demek istediğim, İçinizde yok mu inançlı vatansever biri? Ya ben deliyim, ben kötüyüm sorun değil. Öz değerlerimiz ya. Öz değerlerimize saldırılıyor. Ben kötüyüm, ben bunu yapıyorsam siz iyiyseniz başınızın tacı edin. Manyak geri zekalılar. Kalan kaldıramıyorum. Küçücük bir yere sıkıştırmışlar, nefes aldırmıyorlar. Burada da vallahi de billahi de senaryo üstüne senaryo. Emniyet bile FETÖ'cü diyorsun, şerefsizlik yaptılar. Geldiler şu bayrakları kırdı, bizi linç ettirecekti. Parmak izini almadı. Emniyette bizi tehdit eden grup FETÖ'cülerden e, savcı, hakim, hoca kitlesi. Yanlış duymadım, hoca kitlesi tehdit etti. Sus, Türk milletinden sana ne? Bu millet hak ediyor ya, gelirimiz randımız kesilmesin diyorlar. Sana ne? iki bin dokuzda seni cezaevine aldık. İşkenceyle öldürebilmek için. O zaman kendini kurtardın. Bu sefer kurtuluşun yok. Nefes dahi aldırmayız gibisine. Geldiler buraya bastılar. Vallahi billahi parmak izi almadı. Adresi bulamıyoruz dedi. Çırpınıyorum onuncu dosyayı mecliste bir vatansever kardeşim orada hainlerin başına vursun. Şerefsiz oğlu şerefsizler, bu ülkeye, bu dünyaya bu tahribatı nasıl verdiniz diye onuncu dosyaya, burada trilyonlarca para döndü onuncu dosyada. Onun için şurada biri dedi ben Alperen Ocakları'nda işte başkanlık yapmışım, öbürü dedi ben ölürüm M H P için, o dedi ben A K P'liyim, o dedi vatanseverim.